Selamünaleyküm. Rastgele.
Merhabalar rastgele.
Ee, ne zamandan beridir merak ettiğim bir av stili vardı. Bombarda arkası e, pipetle. E, ben yanlış söyledim. Bir dakika. <laughs> Ali doğrusunu söyle.
To Topi top sapı. <laughs>
Topi top. Topi top sapıyla.
Topi top sapıyla.
Topi top sapıyla e, yazılı orkinos avı.
<laughs>
Çok değişik bir av. Yani e, Ali bu işin uzmanı. on on iki yıldan beridir böyle yapıyor.
Eyvallah on iki.
Şöyle kendi yaptığı yemler var. E, Evet, evet.
K A iki bin yirmi bu.
Yani muhteşem bir şey. Valla bugün biraz uğraştık. Ben biraz acemicisiyim. Yani e, bombarda atmak, e, bunu atmak, çekmek, e, bizim jig atmaya, e, popur atmaya, e, silikon atmaya hiç benzemiyor. Biraz daha farklı. Yani peşinden koşturuyorsun, ediyorsun, tekneyle hızlıca gidiyorsun.
Kandırıcılığı daha farklı istiyor.
E, yakaladım, ettim, atış yaptım, oynak yaptı. E, üç saattir, dört saattir e, bayağı bir yol teptik. Ben hiçbir balık alamadım. Ee, birazdan izlersiniz. Bir bakarsınız benle birlikte. Ee, ben de ilk defa bu avı, yap, avı yaptım. Ee, siz de bir bakarsınız. Belki bilmeyenler için. Videodan sonra görüşürüz. Ananız.
Aa tamam.
Yani.
Aldım.
Harikasın, harikasın Halim.
Aa. Orkinos.
Orkinos mu?
Orkinos.
Hemen dur şunu ben bir kamışı bir toplayayım da. İnşallah.
Ahmet! Aldım! Aldım! Ahmet! O tosunuma! Uçuyor.
Ben atacak mıyım, bekleyeyim mi seni?
Abi şurada bak, geminin orada hayvan devam ediyor. Gördün mü? Döndüreyim üstüne. Bekle üstüne dönüyorum.
Döndür. Sen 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 balığını al. Balığını al. Harikasın. Evet, Alim bir tane aldı. Güzel, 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 güzel. Onlar da döndüler buraya. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Hattosunuma benim be.
Ay, ta, ta, ta. Yavrum benim be.
Güzel, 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 güzel.
Kocaman. Aynen. Vallahi kocaman.
Güzel. Harika Ali. Hadi bakalım.
Uf.
Hala ayna vermedi bu. Bayağı bir aldı aşağıya. He?
Abi derindeyiz. Oo bak bak bak.
Ha maşallah bu bayağı büyük Ali.
<laughs> Çatlamadı. Çatlamadı.
Bayağı büyük Ali.
Çatlamadı, basıyor. Maşallah oğluma. Özlettiniz be. Kaç günlerdir bu boy gelmediydi böyle.
Harika harika. Oo.
Hadi inşallah tekneyi alalım da.
Hadi bakalım. Ben yapacak olduğum bir şey var mı tekne alırken?
Yok abi, ben halledeceğim.
Kendini alacaksın.
Ben halledeceğim.
Tamam.
Güzel, güzel. Parladı. Parladı, harika.
Oo!
Harika, hayvan büyük.
Çok güzel.
Hayvan büyük, çok güzel.
Of.
Alim harikasın.
Hoş geldin yavrum.
O maşallah be.
Oo.
İşte bu Ali be.
Çok güzel ya.
İşte bu be. İşte bu.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Göster bize bir. Göster bize bir. Göster bir Ali benim.
Oh, oh, oh. Oh, şu güzelliğe bak.
Harika, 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 harika.
Maşallah.
Harikasın Alim.
Çok güzel hayvan. Çok karakteristik.
<laughs> Yani, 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 yani.
Benekleri çok güzel bak. Görüyorsun değil mi? Tam işaretleyici hayvan böyle.
Yani, yani, yani. Hadi devam, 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 devam.
Benekleri çok. Devam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ömer abi.
Efendim?
Suyun arkasına takım attın ya.
Hı.
Şamanları kaldır hemen top top vur. Abi çök abi çök.
Aynen, aynen.
Aynı yerde.
Aynı yerde, tamam. Gördüm.
Attım.
Çok mu sağ attım ben? Çok sağ attım.
Aldım.
Çok güzel Alim. Çok güzel.
Gelin lan buraya, gel gel. Gel buraya.
Sen balığını al, balığını al. Ali, Ali balığını al, balığını al.
Gelsene lan.
Ali balığını al sen.
Anlamadı bunlar. Bo boş geziyorlar.
Ali boş ver. Ben niye sağ atıyorum habire ya?
Sağa çekiyorsun.
Allah Allah.
Sen, sen geminin burnuna doğru at. O zaman denk gelecek sen.
Aynen aynen. Dur bir dakika, dur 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 dur.
Oy maşallah.
Dur şimdi dur. Ben şimdi <clears throat> yapacağım bu işi.
Oy maşallah. Nasıl dikiliyor bak. Abi onu bir atma.
Tamam.
Onu bir atma.
Bekliyorum.
Bırak takımı.
Tamam.
Bunu sana vereceğim.
Yo, bana verme.
Al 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 al. Bırak.
Bana verme Ali, ben ben çık.
Bununla biraz güreş. Yoruldum.
Ha, sağda ya, o yüzden.
Telefon açacağım.
<laughs>
Karşıma geç, karşıma geç.
Yo yo, tam orada dursunlar ya.
Kalabalık çekiyorsun ya. Az aşağı bas. Kamış aşağı çevir. Kamış aşağı çevir. Kol dirsek altına jig gibi. Öyle rahat edersin. Hah.
Şey ama söyle, böyle daha zor bana. Sağdan ya.
Aramızda aramızda.
Sağdan ya, o yüzden.
Geldi geldi yavaş. Çevir bana, çevir bana, hemen çevir. <laughs> Çevir. Oo! Hayvansın.
Heh.
<laughs>
Sağ koldan da zor oluyor. <laughs> Harika.
Ters köşe yaptık. Çok güzel.
Süper Halim. Hadi süper süper, devam.
Çok güzel. Eline sağlık.
Devam Halim.
At abi takım suya.
Tamam. Gördün mü oyna?
Yok.
Ali balık.
Bizim dalgamız mı?
Ali balık. Balık balık yardır. Ali balık.
Değil değil, dalga dalga. Sakin, dalga dalga.
Ali.
Hah.
Dalga değil o.
Dalga ya.
Ali yanaş.
Otur be.
Dalga değil o. Ali bir gazla bakayım bir oraya. Gazla gazla gaz.
Lan lambuka mı?
Gazla Ali.
Lan.
Ali dur dur. Ali dur. Dur.
Gördüm. At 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 at.
Ali dur.
At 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 sola at.
Ali durduk. Hadi bakalım.
Yavaş.
Ben niye yakalayamadım balığı Ali?
Niye yakalayamadın?
Çay yok.
Çay yok. <laughs> Çay eşittir balık. No çay no balık.
Heh. Hemen şöyle çayımızı katıyoruz güneşe karşı. Oh, biraz çok mu koydum ne? <laughs>
Sıkıntı yok. Teknemiz dengelidir. Çayımız dökülmez Allah'ın izniyle.
Aynen. Evet.
Servis tabağında kullanabilirsin.
Çok acayip bir av türü ya. Çok acayip. Yani e, İngilizlerin e, köpekleri salıp da e, önceleri de gönderip geyikleri, domuzları sürdükleri gibi, tavşanları sürdükleri gibi değişik bir av.
Tavşanları aynı.
Yani elin tetikte bekliyorsun, sürüye doğru gidiyorsun ve atış yapıyorsun.
Doğru anda doğru atış yapmak çok önemli.
Aynen, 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 aynen.
Yardır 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 yardır. Gördüm. Gel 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 gel. Size bağırıyorum, ıslık çekiyorum, yırtınıyorum orada.
Ne, lambuka mı orki mi?
Orkinos ya.
Görmedim.
İki orkinos, bir göbene var.
Göbene ver.
Nerede hani?
O ilk ıslık çektim, bağırdım ya.
E biz orada lambuka avlıyorduk.
Yok abi.
Aldınız mı lan buka?
Aldık. Üç
İyi.
Şimdi.
tane de bizde var.
Şimdi.
He.
İyi.
Yani bak o yüzeyde sıyırtan karışık, hepsi karışık.
Aynen, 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 aynen.
Beraber geziyorlar.
Aynen, aynen.
Ya şurada bir oynak.
Hayvan gibi oynak gördük.
Adanın önünde bir oynak yaptı güzel.
Aynen biz de gördük şimdi.
Biz gidesiye kadar bastı gitti.
Kesti.
Çok felaket yırttı.
Biz tek gördük, Ömer abi bir tane gördü.
Çay mı kahve mi? Koca tekne.
Viski var, kola var, fanta var. Viski, viski var, ice var. Soda var.
Ali çok güzel. Ali çok güzel bir sürü Ali. Ali çok güzel bir sürü.
Abi burada çok hızlı çekme.
Ama bu tekneyi geçmen lazım. Çok sakat. Ya da burada duracaksın, bir atış yapacağız. Gördün mü?
Bekle.
Ali bekleyemedim. Attım.
Tamam.
Aldım! Aldım!
Harikasın Halim.
Aldım. Orkinos.
Çok güzel Halim. Harikasın Halim.
Kaptana teşekkürler. Kaptan yol verdi, balık aldık. Sağ olsun. Kaptana teşekkürler. Allah razı olsun.
Harika.
Kaptanın dümen kırdı, balık aldık. Sağ ol kaptanım. Aldık işte üstünde. Aa!
Ali bir daha atıyorum ben. Ne olur ne olmaz, belki sürurlu olabilir.
Tamam tamam aynen aynen. Bir de etrafımızda dönüyor olabilir balık.
Yani
Battı çıktı yapıyor ya tavanda.
balığı bekliyorlar.
Balığı gördüm.
Yavaş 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 geliyorlar.
Oo.
Güzel. Mal güzel.
Gördün değil mi?
Gobene'ye benziyor az bu. Ali Gobene'ye benziyor.
Değil abi değil.
Yazılı mı?
Baksana tosuna. Ay maşallah.
Oo maş. Harika be. İşte bu be.
Tosuna bak tosuna, ay maşallah be.
<laughs>
Harika harika. Çok güzel be.
Harika. Gözcün de güzel ya.
On numara on numara. Bugün gözcüm on numara vallahi maşallah.
<laughs>
Erkek ya. Abi.
Bak işte oynak dediğim böyle olacak ya.
Çok iyi düşürdün. Hemen kaldır. Hemen kaldır takım havaya. Tamam. Şimdi yavaşla biraz. Yoksa bu... Aldım. Hadi be.
Çok güzel. Yakında aldı. Güzel. Güzel Halim.
Takip ediyor. Tekneye kadar takip ediyor hayvan.
Güzel Halim, harikasın. Harikasın Halim. İşte bu ya, işte bu ya. İşte bu. Güzel.
Oo.
Güzel, güzel.
Oo.
Of, işte bu.
Oo.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Süper.
<laughs>
Süper hayvan. Süper hayvan. Çok güzel.
Tamam.
Gördün mü, teknenin dibinde aldım.
Harikasın, harikasın.
Teknenin dibinde.
Çok zor bir av. Gerçekten çok zor bir av. Zevkli, keyifli. Ee, benim gibi merak eden arkadaşlar gelebilirler, yapabilirler. Bu işin mucidi, ustası Ali Bilgiç.
Estağfurullah. Biz ustalarımızdan öğrendik, geliştirdik kendimizi.
Yani e, gelip çayını içebilirsiniz, kahvesini, soğuk suyunu içebilirsiniz.
Aynen.
Kale içinde yeri. Valla güzel bir ortam oldu bugün. Ben balık yakalayamadım ama olsun, yapacak bir şey yok. E, yani yakalayan Ali'yi izledim. İşte oynakları izledim.
Balık çıkardın ama. Or Orkinos da çıkardın.
Oynakları izledim.
Yani senin yakaladığını çıkardım. E, oynak takip ettim. İyi takip ettim yani.
Aynen. Süper. Gözcülük burada çok önemli.
Yani yani <laughs> oynak takip ettim.
Ee, çünkü biz hani uçar balık avcısıyız. Yani bu hayvanı suyun üzerinde arıyoruz, buluyoruz.
Evet.
Takip edip avlıyoruz.
Evet.
Burada gerçekten e, ekürünüzün, body'nizin çok keskin gözlerin olması lazım.
Evet.
Dalgayla balığı ayırt etmek lazım. Ee, yeri geldiğinde balığın başının nereye dönük olduğuna bile dikkat ediyoruz. Çünkü takip yaparken ee, Ömer abi sen de bugün ilk olmasına rağmen gayet iyiydin bence.
Tabii. Ne tarafa doğru gitti? Yani. Yani. Yani.
Bütün yani e, aldığımız balıkların herhalde yarısından fazlası abi.
Bir kısmını ben gördüm. Yani.
Yarısından fazlası aynen.
Ben gördüm ama ben yakalamadım. <laughs>
Görmek yakalamanın <laughs> yarısıdır. Bir dahaki avlarda o da olacak inşallah.
Olacak olacak inşallah yapacağız.
Ee, aks, aksiyon şey e, takımda bir ufak koordina, koordinasyon sıkıntısı vardı.
Evet evet A- alışamadım. Alışamadım.
İpi, ipi biraz kalın geldi. O da e, geliştirecek şeyler tabii. Orkinos avı farklı bir segment.
Evet evet evet.
Yani biz surfcasting takımlarıyla spin yapıyoruz.
Evet. Evet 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 evet.
Çok değişik bir şey. El alışkanlığıyla alakalı bir durum bu.
Kesinlikle.
İlerleyen dönemde e, sen çok profesyonel bir insansın.
Kesinlikle.
L R F takımını Orkinos'un içine atabiliyorsun. E, daha farklı zamanda daha farklı atışlarla daha güzel balıklar alırsın zaten.
Ya balıklar büyük. Yani e, abi e, balığı da alırım ama bu balığı çıkartamam be.
Hayvan eri dediğim şey gerçek oldu yani.
Yani yazık olur yani. Jikime yazık, jikime, kamışıma yazık, oltama takımıma yazık yani.
Ondan sonra L R F takımına hasret yüklü türküler ya- yazar.
Yani yani burada adam e, koca koca balıklara böyle böyle alıyor yani. Budur yani. Bu. Bu balığı bizim L R F ile tabii çıkar çıkmaz değil de böyle bir e, on beş yirmi dakika falan uğraştırır insanı. Elcel derleri döktürür yani. Alınan balıklar burada. Yani koca koca balıklar. bir, iki, üç, dört, beş taneymiş. Ben altı zannettiydim. bir, iki, üç, dört, beş tane evet. beş tane.
Göbene de var galiba bir tane ama.
Ha, bir tane de göbenem var. Evet, evet. Vallahi e, güzel oldu. Ba, ba, bu arada biz neredeyiz biliyor musunuz? Yani e, çok güzel bir yerdeyiz. Bir mağaradayız. Yani mağaraya bakın.
Av, av sonrası serinliyoruz.
Yani mağaraya bakın. Yani muhteşem bir yer. Şuraya bak ya. Harika bir yer ya. Oo. Ay yukarıda güvercinler var.
Bir sürü dedim ya, bolca güvercinimiz var diye. Hep yabani güvercin bunlar.
Aa. Oh, oh.
Gayet güzel burası.
Neyse.
Çok hoşuma gidiyor burada dinlenmek.
Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Likelayın. Like mıydı? O basmaya like mı deniyor? Ha, ondan yapın.
Subscribe.
Beğenin, yorum yapın.
<laughs>
Yapamadın, beceremedin deyin ama yazın bir şeyler yani.
Torik Avcısı Ali e, sayfası da benim kanalımdır.
Ha. Evet evet, Torik Avcısı Ali Bilgiç'in kanalı da var.
Pek hareket, pek hareketli değildir ama eğlenceli videolar görebilirsiniz.
Aynen.
Komik.
Bu, bu avların e, orada da izleyebilirsiniz.
Aynen.
E, birçok videoları var.
Ee, ama birlikte yaparsanız daha iyi. Yani izlemekten birebir gelip yaşamak daha farklı bir şey.
Yaşamak çok farklı bir şey abi. İnsan el ayağı yani boşalıyor resmen.
Yani ben üç dört defa izledim ama e, birebir yaşamak daha farklı bir şey. Daha heyecanlı, daha güzel bir şey.
İnşallah oltana bastığında da daha farklısını yaşarsın.
İnşallah. <laughs> Rastgele.
Rastgele, kendinize iyi bakın.
Kaptan der ki Alex, tak para, euro, amber şey. Orfoz kırmızı levrek. Combo yaptığımız gerçek, orkinos kendini gösterecek. Tut bırak, tut bırak, catch and release. Tut bırak, tut bırak, avcılar denizde. Tut bırak, tut bırak, oltacılar izle. Tut bırak, tut bırak, avcılar denizde. Tut bırak, tut bırak, catch and release. Tut bırak, tut bırak, avcılar denizde. Tut bırak, tut bırak, oltacılar izle. Tut bırak, tut bırak, avcılar.